Sevgili dinleyenler, TRT Radyo 1'de gecenin içinden devam ediyor. İlk bölümümüzde Doçent Doktor Sayın Oğuzhan Aydın'ı ağırladık. Ve şimdi yeni günde, yani hafta sonuna merhaba dediğimiz cumartesi gününde gecenin içinden programında yine çok değerli bir konuğumuzu ağırlayacağız. Kendisi telefon hattımızın diğer ucunda Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mehmet Lütfi Arslan. Sayın Hocam hoş geldiniz öncelikle. İyi geceler.
Hoş bulduk, safa bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Efendim ilk konuğumuzla çok önemli bir konuyu biz ele aldık. Aşk kavramını konuştuk. Aşıklarımızı konuştuk, aşık edebiyatını konuştuk. Şimdi sizinle konuşacağımız konu da en az onun kadar değerli. Çünkü gençlerimizi konuşacağız. Vatanımıza emanet edeceğimiz, her şeye emanet edeceğimiz, yarının büyükleri, bugünün gençleri, çocukları, onları konuşacağız. Bizim her şeyimiz ve acaba biz sürekli şunu söyleriz, gençler şunu söyler daha doğrusu, bizi anlamıyor, büyüklerimiz bizi anlamıyor derler. Ve bu sitem de hep devam ede durur değil mi hocam? Yani hiçbir zaman bir genç şunu söylemez, evet büyüklerim beni anladı, ben onlarla artık sağlıklı bir iletişim kurabiliyorum demezler. Hep beni anlamıyor, annem anlamıyor, babam anlamıyor, öğretmenlerim beni anlamıyor, abim beni anlamıyor, ablam beni anlamıyor derler. Peki gelelim 2024'e. 2024 yılında gençlerimiz anlaşılmamaktan şikayetçi mi? Siz de bir akademisyen olarak sürekli gençlerle irtibat halindesiniz ve sivil toplum kuruluşlarında da üstlendiğiniz rol itibariyle gençlerimize dirsek temasınız var. Siz gençleri nasıl gözlemliyorsunuz? Bugünkü sıkıntıları, dertleri neler?
Aslında başta söylemiş olduğunuz gençlerin anlaşılmama derdi belki de hayatın dinamiği. Yani iyi ki böyle, çünkü diğer türlü ya onlar yapamıyorlar, dolayısıyla ben daha iyisini yapayım diye böyle bir motivasyon belki de eksik olacaktı. Dolayısıyla gençler hep annelerini, babalarını veya büyüklerini geçmek için bu anlamda anlaşılmadıklarını düşündüklerinden dolayı kendileri anladıkları tarzda yapabilmek için ortada dönen bu bütün işte deveranı bir tarz geliştiriyorlar. Dolayısıyla bu da büyüklerinden daha farklı olsun diye aslında bir motivasyonla oluyor. Bu güzel bir şey bir tarafından baktığımız zaman. Fakat 2024'e geldiğimiz zaman bu yeni kuşağın, özellikle benim şimdi <laughs> ders verdiğim kuşak diye işte üniversitede muhatap olduğumuz kuşağın biraz bunu da çok takmadığını da görüyorum ben. Yani hani eskiden böyle bir gerilim vardı, dinamizm, işte anlamıyorlar, işte ben niye böyle efendim dikkate alınmıyorum tarzında.
Hı hı.
Şimdikiler çok onu takmıyorlar. Ya biz anlamazsanız anlamayın. Biz sonuçta kendi efendim dünyamızda yaşamaya devam ediyoruz diye. Yapılan araştırmalara göre
Ya da evet.
her kuşak bir sonraki kuşağa göre daha az kazanıyor. Veya şöyle diyeyim, bir sonraki kuşak bir önceki kuşaktan daha fazla kazanmış. İlk defa insanlık tarihinde bu kuşak, yani şu an bizim işte efendim genç olarak adlandırdığımız kuşak, babalarından annelerinden daha az kazanıyorlar işe başladıkları andan itibaren. Fakat bu zerre kadar umurlarında değil. Yani böyle bir dertleri yok. Yani çok kazanmak, çok böyle efendim kendine göre bir iyi gelir sahibi olmak ya da iyi bir ev sahibi olmak, iyi bir araba sahibi olmak. Kuşkusuz böyle genellemeler çok tehlikelidir ama çünkü her insan bir dünyadır, her insan bir alemdir.
Hı hı.
Ama burada bir aslında yine ben en başta sizin ifade ettiğiniz gerilimin burada söz konusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir aslında kuşaklar arası kıyas yaptığımız zaman bizler biraz böyle hani ilgi fakiri olarak büyüdük. Yani hep annemizin babamızın gözünün içine bakardık. Efendim bizi önemsesinler diye. Belki başarılı oluşumuzun arkasında da onlara bir şekilde kendimizi ispat etmek de vardı. Fakat şimdikiler belki de bizim onlara işte bu yaşadığımızı yaşamasınlar diye aktardığımızın, transfer ettiğimizin de etkisiyle çok böyle bu dertlerle şey değiller. Yani dolu değiller. Bizim dertlerimizle dolu değiller. Ben yine aynı dinamiğe bağlıyorum bunu. Diyorum ki bizim gibi olmayacaklar. Dolayısıyla ortada yine o tarihin başından beri devam eden işte Sokrat da şikayet ediyormuş. İşte efendim eski bir takım yapılan kazılarda da ya bu gençler çok efendim aldı başını gidiyor, ne olacak bu gençlerin hali diye tarihin bütün dönemlerinde böyle bir gençlere yönelik şikayet var. Muhtemelen biz yine bizi anlamıyorlar diye gençler şikayet ediyorken belki şu anda biz Orta kuşak ve onun üstü, ya biz bu gençleri anlamıyoruz da iş döndü. Ama her halükarda yine o gerilim devam ediyor. Ben de tam anlamıyla bu gerilimin aslında belki tarihin motoru olduğunu, hayatın dinamiği olduğunu düşünüyorum. Ve çok da doğrusu olumsuz görmüyorum. Böyle olmasa gelişme olmaz zannediyorum.
Evet hocam, siz şimdi bunları konuşurken aklıma şu geldi. Gençler herhalde şunu düşünüyordur. Siz anlamazsanız anlamayın. Ben kendimi anlatacak mecra bulurum kendime mi diyorlar acaba? Çünkü biliyorsunuz.
Tam da çok güzel ifade ettiniz. İşte sosyal medya mecralarının çeşitliliği de biraz aslında buna imkan sağlıyor.
Evet.
Eskiden belki işte o birebir ilişkiler, yüz yüze ilişkiler insanın kendisini anlatması için çok önemliydi. Dolayısıyla oraya sıkışmış kalmış insanlar oralarda kendilerini ifade edememekten kaynaklanan bir ızdırap yaşıyorlardı. Ama şu anda o kadar çok mecra var ki, yani sen beni burada dinlemiyorsan ben kendimi şu tarafta ifade ederim. Şurada dinlemiyorsan bu tarafta ifade ederim. Dolayısıyla herkesin kendisini ifade edebileceği bir mecra var. Bu da muhtemelen böyle bir hani şeyi ihtiyacı ortadan kaldırıyor veya anlaşılmama sıkıntısını ortadan kaldırıyor. Herkes bir şekilde kendisini ifade ediyor. Ama bu da bu sefer de şöyle bir sıkıntı çıkıyor ortaya. Şimdi sansür bana göre iki türlü. Bir, dersiniz ki ya kimse konuşmasın, sadece şu konuşsun. Bu bir sansürdür. Bir de şöyle bir sansür uygulayabilirsiniz. Herkes konuşsun. <laughs> Dolayısıyla sizin söylenmesini ya da işitilmesini isteyeceğiniz söz de bu arada kaynar gider. Çünkü herkes konuşuyordur.
Hı hı.
Biraz biz şu anda ikinciyi yaşıyoruz gibi. Yani bir tür kakafoni var ve insanlar o noktada hakikaten neye kulak kesileceklerini bilemez durumdalar. Gençler de belki bu ortamın işte çeşitliliğinden istifade edip belki o noktada bizim yaşadığımız gibi travmalar yaşamıyorlar. Diyorlar ki biz zaten kendimizi bir şekilde ifade ediyoruz. Orası olmazsa burası, burası olmazsa orası. Hatta hiçbir olmazsa ben kendim bir mecra oluştururum. Kendim efendim istediğim gibi yayın yaparım diyebiliyorlar ve bu zaten şu anda mümkün de bu teknolojinin getirdiği imkanlarla.
Evet, o mecralardan biri de hocam sivil toplum kuruluşları. Günümüzde sayıları oldukça çok. Yani hangi alanda bir şey yapmak istiyorsanız o konuyla ilgili bir dernek, vakıf, bir STK bulma ihtimaliniz çok yüksek. Gençlerimiz kolayca ulaşabiliyorlar bu sivil toplum örgütlerine. Hem kendilerini orada ifade etme şansı buluyorlar, hem kendilerini yetiştirmek için orada eğitimler, şanslar yakalayabiliyorlar. Gençliğin dönüşümünde biraz da sivil toplum örgütlerinin, kuruluşlarının rolünü konuşalım hocam isterseniz.
Doğrusu bir dernek, bir vakıf ya da bizim daha güzel belki sosyal dokumuza uyan ifadesiyle gönüllü teşekküller gerçekten insanın yetişmesi, bir sosyal çevrede kendini anlaması, bulması ve dolayısıyla içinde doğmuş olduğu değerlerle bir şekilde bütünleşmesi noktasında çok ciddi aslında bir eğitim fırsatı sunuyor. Aslında bu da biz alternatif eğitim de diyebiliriz. Yani okulda verilen o örgün eğitimin dışında bir yaygın eğitim türü olarak gerçekten sosyal bir efendim kendini ifade mecrası olarak sivil toplum örgütleri, kuruluşları gerçekten çok büyük vazifeler ifade ediyor. Bu bizim toplumumuzda hep böyle olmuş. Ta vakıf geleneği zaten bizim medeniyetimizin özü olan bir gelenek. Buna modern sosyoloji üçüncü mekanlar adını veriyor. Şimdi modern insan eviyle işi arasında gidip gelen bir insan. Yani işin merkezde olduğu, evinde belki o noktada işte iş zamanı arta kalan vakitlerin efendim geçirildiği bir yer oluyor. Üçüncü mekanların çok önemli olduğunu, çünkü esas sosyalleşmenin üçüncü mekanlar vasıtasıyla olduğunu bize söylüyor modern sosyoloji. Şimdi bu üçüncü mekan ifadesinden gerçekten bu sosyal kuruluşların, işte vakıfların, derneklerin çok önemli bir rol oynadığını, hatta oynaması gerektiğini biz görüyoruz. Mesela kafe geleneği de bile bunun içerisine girebilir. Son dönemde malum çok kafeler arttı. Bir kahvehane geleneği gibi olmasa bile kendisi içinde bir, yine onun da bir sosyalleşme ihtiyacına hizmet ettiğini söyleyebiliriz. Böyle bir ihtiyaç her zaman olmuş. Gençler de bu noktada gerçekten kafe kültürüyle veya bir takım işte dediğiniz gibi sosyal sivil toplum kuruluşları aracılığıyla bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Fakat burada şöyle bir nokta var. Onun altını çizmek lazım. Bunu da yine kendi bildikleri tarzda, kendi aslında anladıkları tarzda yapmaya çalışıyorlar. Orada da yine teknolojinin çok böyle belirgin bir rol oynadığını görüyoruz. İşte mikro gönüllülük, sanal gönüllülük gibi bir takım yeni gönüllülük çeşitleri çıktı. Daha bireysel, daha kendi efendim istediği ve bildiği tarzda, işte çok kimsenin böyle bir hani şeyine girmeden, hinterlandına girmeden, kendi efendim o kendine ait o konforu bozmadan bir gönüllülük ya da sivil toplum faaliyeti gerçekleştirmek gibi bir eğilim çok daha öne çıkmış durumda. Yani yine en başta konuşmuş olduğumuz konuya böyle bir dipnot olacak şekilde şunu söyleyebiliriz. Gençler sivil toplum çalışmalarında bir tür sosyalleşme mecrası olarak sivil toplumun kendisini de aslında bildikleri tarzda, anladıkları tarzda, kendi işlerine gelecek tarzda aslında yorumluyorlar ve tekrar belki de bir sivil toplum kültürü oluşturuyorlar. Bu bizim bildiğimiz klasik işte vakıflar, dernekler tarzındaki ya da onların işte bir takım lokaller, oralardaki bir takım etkinlikler, buluşmalardan daha farklı bir tarzda ve şekilde cereyan ediyor. Bu da mesela altı çizilmesi gereken bir nokta doğrusu.
Evet. Bir de hocam önemli olan, daha doğrusu en önemli belki husus da şu, gençlerimizin kafalarındaki sorular.
Evet.
Yani tabii insanın sorduğu sorular bunlar, sadece gençler değil. İnsanın her dönem belki sorması gereken sorular. Ben kimim, neden dünyaya geldim, ne yapıyorum, ne yapmam gerekiyor, hayata nasıl bakmam gerekiyor, hayatı nasıl anlamalıyım? Yani bir anlam arayışı konusunda gençlerimizin bu sorularına acaba bizler yeterince cevap verebiliyor muyuz? Gençlerimizin, bu dönemdeki gençlerimizin sorgulamaları ne yönde ve buna gerçekten böyle güzel cevaplar bulabiliyorlar mı, alabiliyorlar mı?
Evet, şimdi bu zaten insanın bu dünyadaki varoluşunun yani hani kaçamayacağımız bir takım sorularla bunun herkeste ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani varoluşumuz aslında bir soru. Yani ben niye varım sorusu aslında insanın kendine en baştan beri sorduğu ya da sormaktan kaçınıp da efendim bir şekilde onu görmezden geldiği ve fakat
Evet. Hep ertelediği değil mi hocam?
her halükarda görmezden gelse bile bir şekilde onun aslında gölgesi altında yaşamak zorunda kaldığı çok önemli bir soru.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu soruyu biraz yani hep genç kardeşlerimizle başından beri beraber olmaya çalıştığımız süreçte şöyle formülize ettim kendi bakış açımdan. Dedim ki yani bu çok bireyselleşmenin öne çıktığı bir dünyada, herkesin ben ben dediği bir dünyada gençlere bizim acaba tam da büyükler olarak veya yaşı ileri olanlar diye söyleyeyim, büyük diyerek de kendimizi büyütmeyelim de yaşı ileri olanlar olarak acaba bu hayatın anlamı, niye var olduğumuz, dolayısıyla etrafımızda efendim işte bu sahip olduğumuz tarihi eserlerden tutun vatan parçasına, üzerinde yaşadığımız medeniyete, bu toprakların anlamına, bunlara ilişkin o soruları belki tetikleyecek, dolayısıyla bir düşünce ve tefekkür iklimine onu sokacak, daha sonra da bunu aksiyona dönüştürecek böyle bir süreci nasıl başlatabiliriz diye böyle kendi zaviyemden düşündüğüm zaman bireyselleşmenin öne çıktığı bu dünyada en anlamlı sorunun gençlere niye bu kadar insan içerisinde artı bir olarak yaratıldığın sorusu olduğunu doğrusu buldum. Bunu da çok yerde test ettim ve gençlerin her sorduğum bu soruda gözlerinin parladığını da doğrusu müşahede ediyorum. Herkes bu soruyu aslında bu sorunun genci yaşlısı da yok yani. İnsan için çok kıymetli bir soru. Çünkü hep bize niye yaratıldığımıza dair genel cevaplar veriyorlar. Bunu her din yapıyor.
Hı hı.
Dinimiz İslam'da o noktada işte Kur'an'dan işte ben sizi ve cinleri ibadet edin diye yarattım diye bir aslında ifadeyle bunun cevabını veriyor. Fakat şu sorunun cevabı herkesin kendisinin bulması gereken bir cevaptır. O soru da şudur. Niye bu kadar insan içerisinde artı bir olarak yaratıldın? Tamam, yaratıldık ama senin özellikle yaratılmanda bir hikmet var mı? Var böyle bir hikmet, çünkü sen biriciksin, bir tanesin. Bütün insanlar içerisinde senin gibi başka bir tanesi daha yok. Herkes böyledir. Tamam ama bu aslında hiçbir şeyi abes yaratmayan bir yaratıcının seni bu kadar özel yaratmasıyla bu dünyada sadece senin yapabileceğin bir misyonu sana aslında hazırladığını gösterir. Dolayısıyla bu hayattaki en önemli çaba da işte o sadece senin yapabileceğin o misyonu bulmaktır. Bunu da bulmak için elinde en büyük imkan dönüp kendine bakmandır. Niye ben farklıyım? Niye ben bir takım işte diğerlerinde olmayan özelliklerim var? Ben ona hatta biraz daha anlaşılsın, en azından gençler buna çok aşinalık kesbetsinler diye onların belki bir terimiyle, kavramıyla bunu ifade etmeye çalışıyorum. Senin diyorum bir algoritman var. Yani nerede doğdun? Hangi cinsiyetle? Annen baban kim? Niye bu zamanda? Mesela 100 sene evvel bir Çanakkale işte efendim harbine katılacak bir genç olabilirdin. Ama tam da 2024'te doğmuş olmanın veya 2024'te var olmuş olmanın sana yüklediği anlam nedir acaba? Yani kimilerine sabır düşmüş, kimilerine şükür düşmüş. Şimdi hangisi bu noktada efendim öndeki birilerine efendim hep böyle önünde harpler, işte savaşlar, kıtlıklar, yokluklar olmuş. Diğerine böyle önü açık bir ufuk verilmiş. İkisi arasında bir öyle bir üstünlük farkı yoksa ki yok. O zaman yani üzerimize düşen vazifeyle ilgili bir tefekkür ya da bir düşünce orada geliştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben hep şunu sordum. Yani bu dünyada en kıymetli soru, kendimize sorup da cevaplamamız gereken ve belki bir ömür boyu cevabını arayacağımız soru, bu kadar insan içerisinde Cenab-ı Hak bizi niye artı bir olarak yarattı? Bu artı bir oluşun bana yüklediği o özel misyonu ben fark edebilecek miyim? Ve buna istinaden de kendimden yola çıkarak kendi algoritmamı bulup ona göre de hem kendime hem insanlara hem de beni yaratana karşı vazifelerimi yapabilecek miyim? Bunu ben sormaya çalışıyorum ve bunun da çok böyle gözlerdeki ışıltıdan, pırıltıdan böyle bir makes bulduğunu, sözün yerine böyle oturduğunu doğrusu görüyorum.
Hı hı. Evet hocam, siz öğrencilerinize soruyorsunuz. Yani Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Lütfi Arslan olarak öğrencilerinize soruyorsunuz.
Diyorsunuz ki çocuklar, gençler şunu sormalısınız kendinize. Neden artı bir olarak, yani işte kaç milyar insanın içinde neden ben de varım, değil mi?
Evet.
Biz bazen o soruyu şu durumlarda soruyoruz. Başımıza bir felaket geldiğinde neden Allah'ım, neden benim başıma geliyor diyoruz, değil mi?
<laughs> Evet, doğru. Evet. Neden ben ya Rabbi?
Genelde orada bir artı bir olarak kendimizi görüyoruz.
Niye ben? Evet. Halbuki bu kadar, şimdi şöyle baksak, yani işte bazen öyle istatistikler önümüze düşer. Yani temiz suya ulaşma noktasında işte sen ilk %1'desin. Her gün efendim bu suyu çevirdiğinde su akıyor. Ya da işte besine ulaşma noktasında ya da efendim elin, gözün, ayağın, kulakların her yerin çok böyle yerinde, sağlık imkanların çok yerinde, konfor, maddi anlamda işte efendim şu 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 günde mesela 3 öğün yemek bulabiliyorsan dünyadaki işte şu kadar insan arasına girmişsin gibi aslında artı özellikleri hiç sorgulamıyoruz. Yani ne zaman ki bir sıkıntı başımıza gelse neden ben diyoruz ama o noktada dönüp de böyle efendim artılarla hayata baktığımız zaman o zaman görüyoruz ki aslında çok büyük bir nimetler deryası içerisinde yüzüyoruz ve bize şükür o anlamda çok daha yakışıyor. Neden ben sorusu aslında insanın sorumluluklarını hatırlatması için sorulması gereken bir sorudur. Ben o yüzden bir ara bir yazı yazmıştım.
Ama hı hı.
Hakkını değil, vazifeni ara diye. Çünkü herkesin hakkını aradığı bir yerde herkes haksız duruma düşüyor. Çok ilginçtir. Ama vazifemizi aradığımız yerde ya ben ne yapmalıyım? Yani üzerime düşen nedir? Bu kadar nimetin içerisinde, bu kadar efendim verilmiş konforun içerisinde ben ne yapmalıyım sorusunu sorduğunuz andan itibaren, yani vazifenizi aramaya başladığınız andan itibaren ilginç bir şekilde size böyle insanlar daha farklı bir gözle bakmaya başlıyorlar. Hayat daha güzel olmaya başlıyor ve siz hakkınızı da alıyorsunuz ondan sonra. Çünkü vazifeniz demişsiniz, vazifenizle yola çıkmışsınız, size hakkınızı da bir şekilde veriyorlar. Hakkınızı teslim ediyorlar yani.
Evet. Hocam işin zor tarafı şu, insan o soruyu kendine soruyor. Yani neden ben de varım bu dünyada sorusunu.
Çünkü kendisinden başka onu cevap verecek kimse yok.
Ha, onu söyleyeceğim size.
Çünkü herkes fena halde kendi sorusunun cevabını arıyor.
İşte o soruya cevap verebilecek mi? Mesela bir genç diyelim ya da her insan. Herkes buna gerçekten doğru cevap verebilir mi? O doğru cevabı bulabilir mi? Ya da bu doğru cevap günden güne değişebilir mi? Değil mi? İnsanın buna vereceği cevap günden güne değişebilir mi?
Tabii o şöyle bir şey, bu bir tür içtihat gibi, yani hukuki içtihat gibi. Bugün böyleydi, yarın böyle. Hakikaten böyledir, değişebilir. Çünkü biz hep yoldaki işaretlere göre aslında bu kararımızı güncelliyoruz. Yoldaki işaretler de ne? Yani ben sonuçta hakikaten kendi tatminimi arıyorum. Beni diyorum bir yaratan var, onu nasıl razı edebilirim? Bunu bir eğer dini inanışım varsa onu düşünüyorum. Bir de diyorum ki ya annem, babam, kardeşlerim, sevdiklerim, bütün insanlar ya bana desinler ki başarılı oldun, iyisin, gayet güzel gidiyorsun. Şimdi bu üçünü birden böyle bir arada düşündüğümüz zaman gerçekten insanın bu üçünü birden tatmin etmesi, üçünün birden böyle memnun olacağı bir bileşkeye ulaşması öyle kolay bir şey değil. En zoru da insanın kendi kendini tatmin etmesi. Çünkü içimizde vicdan diye şaşmaz, yanılmaz bir pusula var. Siz her türlü efendim menhiyatı da işleseniz, kötülüğe düşseniz, çamurlarda da yuvarlansanız içinizde bir ses yapmaman gerekir, burada olmaman gerekir gibi bir takım böyle sizi aslında esas gitmeniz gereken o misyona doğru yönlendiriyor. İşte burada belki dönüp de bizim hani siz diyorsunuz ya bu soruyu herkes cevaplayabilir mi diye, insana güvenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu da aslında yaratanın insana vermiş olduğu o geniş alanla alakalı bir şey. Yani yaratan o kadar merhametli ki insanlara, onlara bu şekilde bir güvenle zaten hayat vermiş. Hatta kendini inkar edecek bir onlara özgürlük vermiş. Yerine göre onu da yapıyorlar. İşte efendim hayatına son verecek kadar belki bir şey vermiş, irade vermiş. Ama tüm bunların hepsi işte aslında o insana güvenin, insanın o kendi başına neden artı birim ben sorusuyla cebelleşip onun cevabını verip yola düşebilecek bir aslında iradeye sahip olduğunu göstermek açısından çok kıymetli. Biz de o noktada en azından hani yaratanın gözüyle yaratana bakmak diye ifade eder bunu bizim ariflerimiz. Yunus'umuz öyle söyler. Yaratanın nazarıyla yaratana bakmak diye. Yaratanın nazarıyla baktığımız zaman gerçekten insana böyle bir hürmet etmemiz gerekiyor. İnsanın bunu başarabileceğine inanmamız gerekiyor. En başta kendimize inanmamız gerekiyor. Bu kendine inanış da bence çok büyük yollar açacak ve niye artı bir olduğumuza dair sorunun cevabını bize bulmamızı sağlayacak diye düşünüyorum doğrusu.
Evet, insan sürekli kendini geliştirir ya hocam, ya da geliştirme isteği duyarız. Hep öğrenmek isteriz. Hani bu bazen okuyarak olur, bazen gezerek olur, bazen birini dinleyerek olur. Ama sürekli insan bir şey katmak ister kendine. Bu da herhalde o zaman içerisinde bu soruya verebileceğimiz en doğru cevabı bulabilmek için lazım olan o taşlardan değil mi biri. Yani günden güne o taşları, o tuğlaları üzerine koya koya herhalde insan kendini geliştire geliştire, eğite eğite en sonunda evet ben bunun için herhalde dünyaya gelmişim. Benim bu yönüm kuvvetli, ben insanlığa bunun için bu şu yönde hizmet edebiliyorum ve bu yönümü daha da geliştirebilirim Diyebilecek noktaya geliyor herhalde, değil mi? Ya burada eğitimin önemini isterseniz birkaç cümleyle konuşalım.
Yani burada hakikaten bir hayat denen aslında fırsatın, sermayenin, ganimetin tam da bunun için verildiğini bilmek lazım. Ve şöyle bir hadis hatırlıyorum. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz 60 sene ömrü hani olmuş bir insanın artık mazereti kalmamıştır. Ben buradan şunu anlıyorum. Demek ki insan 59 sene mesela 11 ay kendisiyle ilgili bu niye ben artı birim sorusunun cevabını bulamamış olabilir. Bunu 60 yaşında keşfetmiş olabilir. Ama demek ki 60 senelik bir ömür bu noktada bizim neyi yapacağımıza dair sorunun cevabını bulmak için yeterli bir süre. Fakat yine de çok uzun geliyor bize. İnsan bunu bir günde de bulabilir. Yani demek ki bir ömür de buna vakit harcayabilir. Ama her halükarda çok da güzel ifade ettiğiniz gibi eğitim dediniz. Bu işin bir kere niyetine sahip olmak lazım. Yani ben nasıl olur da kendime ait o aklımdaki muradı bulabilirim sorusuyla hep yaşamak lazım ve buna azimle, gayretle, hep kendini geliştirerek bir şekilde efendim çabalamak lazım. Ben genç kardeşlerime şunu da hep söylerim, öğrencilerime. Derim ki hiç kimseyle yarışmayın. Hiç kimseyle yarışmayın. Sadece yarışacağınız tek bir insan var, kendinizsiniz. Dününüzden yarınınızı bir şekilde yani yarınınızı dününüzden daha güzel hale getirebiliyorsanız her anlamda bu zihni de olur, kalbi de olur, efendim etraftaki ilişkiler itibariyle de olur. Bunu yapabildiğiniz, başarabildiğiniz ölçüde, kendi kendinizi her gün geçebildiğiniz ölçüde Allah'ın izniyle siz kendinize ait muradı bulacak ve hem insanların hem Allah'ın hem de kendinizin kendinizden razı olacağınız bir efendim hayata muvaffak olacaksınız diyorum.
Evet. Peki hocam bir iki cümlede bu yönde biz gençlere, yani büyükler gençlere nasıl yaklaşmalı ve onlara ne gibi telkinlerde bulunmalı? Birkaç cümleyle de bunu rica edeceğim sizden.
Ben orada telkinden ya da bir takım işte efendim sözlerden daha ziyade büyüklerin tam da bu çabanın içinde bizzat kendilerinin de halleriyle girmeleri gerektiği kanaatindeyim. Gençler çünkü böyle ahkam kesmelere, uzaktan ya da yukarıdan konuşmalara gerçekten karınları tok. Hele hele bu yeni neslin hepten tok. Çünkü ortada o kadar çok söz var ki. Dolayısıyla herkes aslında kalbiyle zihninin arasından, o ikisinin birleştiği yerden yeşeren sözüyle, haliyle konuşanı aslında arıyor ve ona meftun oluyor. Yani sözü gerçekten kalbimizle söylemek lazım. Sözü kalple söylemek için Bunu yaşamak icap ediyor. Yani yapmadığımız herhangi bir şeyi bu böyle olmalı diye ifade etmek maalesef ne karın doyuruyor ne de karşımızdakini tatmin ediyor. Hatta bu söz hem bize sıklet oluyor hem de dinleyene sıklet oluyor. Dolayısıyla ne yapıp edip büyüklerin bu noktada kendileri de o tür bir gayretin içerisine girmeleri ve kalden daha ziyade, yani sözden daha ziyade hal ile, yani yaparak, bir şekilde onu yaşayarak, o işin gayreti içerisine girerek bu efendim örnekliği sergilemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla örneklik gerçekten yaşayarak yapılan bir örneklik. Ben büyüklere de <laughs> o noktada yani kendim ne kadar yapabiliyorum bilmiyorum ama kalbimizle zihnimizin birleştiği yerden, yani hayatımızın, davranışlarımızın böyle yaşandığı, test edildiği ve dolayısıyla böyle söylediğimiz zaman ya bunu sen zaten yaşıyorsun, yapıyorsun, tecrübe ediyorsun. Nitekim bu onun bir bize yansıması, benim kalbim senin söylediklerini alıyor şeklinde bir efendim aksülamel alabilmemiz için kendi söylediklerimizi yaşamamız gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Dolayısıyla büyüklerin yapması gereken, gençler kendilerini anlasın istiyorlarsa kendileri böyle olsun dediklerini bizzat kendileri yaşamalılar.
Evet. Hocam çok sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi geceler diliyoruz. Saygılar sunuyoruz efendim.
Çok sağ olun. Ben bütün dinleyicilerimize de hayırlı geceler diliyorum efendim.
Sağ olun. Değerli dinleyenler, konuğumuz Medeniyet Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Sayın Mehmet Lütfi Arslan'dı. Saatimiz gece yarısını 42 dakika geçiyor ve TRT Radyo 1'de gecenin içinden devam ediyor. İnsana, hayata ve hakikate dair her şeyi konuştu.